Arkadaşlar birlikte hepiniz Brawl. Hepinize merhaba, ben size kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni kulübümüzün tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Ama kulübün eskiden yapmıştım. Şu an yeni arkadaşlarımız var. O yüzden yeniden yapacağım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. 32 tane arkadaşımız var. Şöyle ilk onu okuyayım sizin için. Mikro Profesör, Eymen Pro, Greninja, Hüseyin Miniyeti, Yasin, AZT, Efe Baby, Zengin Peç, King Huzi ve Eren CS var arkadaşlar. 10.000 kupa üstü olanlar var burada. Burada alt kupalar da var. Mesela Eymen'in yan hesabı o. O yüzden buraya geldi. Last kupada tanımıyorum. 4 gün önce. Mesela arkadaşlar ben bu ikisini atacağım. Çünkü 4 gündür oyuna girmiyorlar. Arkadaşlar eğer 2 gün oyuna girmezsiniz atıyorum arkadaşlar herkese. Şöyle şunu da at dedim. Evet. Şöyle 3 gün önce diyor ama benim yan hesabım, o yüzden atmayacağım. Şöyle 4 gün önce diyen var. Abi kupası çok. Birazcık çok. Eğer biraz da sen girmemeye devam edirsen atacağım seni. Arkadaşlar şöyle yani 226 bin kupamız var. Şöyle ikisini attım, bakalım kupa yenilensin. Evet, 223 bin kupamız var. Kulüp etiketi VC8GCJ8Y. Katılım açık, aile dostu bir klanıyız. Gereken kupada 5000. 5000 kupa üstü herkes gelebilir arkadaşlar. Şöyle abi küfür asla yasak. Şöyle okuyayım size kulübün açıklamasını. Hüseyn Kazımov YouTube kanalının muhteşem izleyicileri merhaba. Küfür edenin gözünün yaşına bakılmayacaktır. Yani arkadaşlar küfür edersiniz direkt atılırsınız klandan. Şöyle bakayım, yukarıda birini atmışlardı. Kalmışsa iyi ama atmamışlar. Evet. Kalmamış o yüzden. Yani burada arkadaşlar istediği zaman girip çıkanları da arkadaşlar atıyoruz. Şöyle göstereyim. Bye bye dedi. Ben onu attım hatta klandan. Evet. Klanımıza yani gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar gelebilirsiniz yani klanımıza. Burada bir arkadaşımız neyse yazmıştı. Bu arada arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Gelebilirsiniz yani. Crow'un kupası 589. Bunu 590'a çıkartalım ve videoyu sonlandırırız yani. 2 dakika mı olmuş video? Of, çok iyi. Arkadaşlar ben YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben istiyorum YouTube'u bırakayım çünkü bir önemi yok zaten. Zaten videolarıma like atan yok. Güzel yorum yazan yok. Tara şu an beni gördü.
Şu buldan birazcık ultiyi doldurdum ben. Doldurdum mu? Piper'dan doldurdum. Güzel yani, doldurdu sonuçta. Hayır ya. Boşa gitmedi. Boşa gitti lan ulti. Ulti boşa gitti. Bastım kalkanı. O da bastı aksesuarını, ben de bastım. Bir tane daha vurdum şöyle. Bir tane daha. Hayır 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 hayır. Evet öldürdük. Çok iyi öldürdük. Ama ben burada sıkıştım. Evet sıkıştık arkadaşlar. Neyse 4 kupa, 4. olduk. 4 kupa aldık. Evet arkadaşlar, umarım da beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizi çok severim. Hoşçakalın. Vay vay. Bir arkadaşlar intro koyayım mı onu söyleyin. Arkadaşlar videolarıma intro koyayım mı koymayayım mı onu da yorumlarda tartışırsanız çok sevinirim. YouTube bırakacağım.